Evet, Zeugma Müzesi Gaziantep'teyiz. İlk bölümü bu binada çektik. Şimdi buradan da ikinci bölüme geçiş yapıyoruz. Yine burada da mozaikler var. Pardon. Evet, burası bu şekilde ayna yerleştirmişler buraya. Yine burada da mozaiklerin bir kısmı yok. Yarım kalmış. Evet. Evet, bu o aslan. Aslan mozaiği. Güzel. Orada bir aslan var. Evet.
You should show the real picture here.
Evet. Buradaki mozaikler de farklıymış. Okay, we go down here. Evet, bu binanın içerisi de böyle. Evet, yani mozaiklerde hayvan ve insan figürleri kullanıyorlar. Evet. Evet, yani bu taşlar çok güzel. Normalde taşlara dokunulması istenilmez ama bu müzede serbest bırakmışlar. Yani demek ki taşlara güveniyorlar. Bir zarar göreceklerini düşünmüyorlar. Evet, tavşan var orada bakın. Bu at. Şu geyik olması lazım.
Evet. Evet, daha alt kat da var. Yani çok büyük bir mozaik müzesi burası. Zaten Türkiye'nin ikinci, Türkiye'nin birinci mozaik müzesi de en büyüklük olarak Hatay'daymış. Hatay'a da gidersek yine oradaki mozaik müzesinin de görüntülerini sizler için çekerim. Evet. Burayı da böyle üstten alalım. Çok güzel, çok büyük. Evet. Hani bunu da mozaikten yapmışlar. Hatıra panosu. Şu mozaiği de kanalımdan izleyebilirsiniz. Okey Malo. Burası Gaziantep'te bulunuyor. Hani güzel. 10 numara yapmışlar. Helal olsun.
Dear souvenir.
Okey, you check. Hani gelmişken burayı da girelim, burayı da görelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. İçerisi, müzenin içerisi klimalı. Çok güzel. Yazın gezdiğiniz zaman serin serin geziyorsunuz. Burası da böyle hediyelik eşyalar. İşte şu çok güzelmiş bak. Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.